Hepinize merhaba çılgınlar. Bugün sizinle beraber maskeli Spike alacağız. Evet. El Primo. Bence güzel kostüm ya. Almaya değer, otuz taş zaten. Bu hesapta Spike oynamıyorum ama alacağım. <laughs> Sıfır kupa Spike. Ve basıyorum, bastım. Maskeli Spike. Zaten oyunum kastığı için oynayamayacağım. Ama kostüm burada. Brock geldi. Nita nice. <laughs> Sprout. El Primo, Sprout. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşememek ee, üzere. Bay bay.